Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım efsane arabayla oynuyorum. Fearless oldu. Çünkü daha önce oynamıştım. Çok güzel bir şey. Yeni arabam efsane. LFS'deki arabam bu. Arkadaşlar bakın öyle bir vuruyorum. Ben hep öyle vururum arkadaşlar. Şimdi izleyelim bakalım. Uzun bir video olacak. Yani 20'ye yakın dakikalarda olacak arkadaşlar. Ve gol. Bakalım. İzleyeceğiz. Böyle çeşitli çeşitli bombalar atıyoruz. Kaleciye verelim de. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Özür dilerim. Çocukların bağırışı. Çocuklar var arkadaşlar çünkü mahallede. Tamam. Abi donduruyorlar ya. Tamam şimdi. Tamam. Nerede? Allah Allah ekber. Arkadaşlar aha. Gol attık. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yine dondurdular. Dondurmalarından da bakıyorum. Bak. Şöyle çarpın arkadaşlar. Bu önemli bir çarpma. Tamam düş. Allah. Arkadaşlar kafam da karışabiliyor yani. Şöyle yapalım da. Ne kalıyormuş?
Aha. Gelmeden ustasıyla geliyor. Allah. Şimdi tamam, onu bırakıyorum. Tamam abi, kalemde. Tamam, kalemde gelmiyor. İyi iyi. Arkadaşlar. Yardım. Arkadaşlar kazandık. Bakalım kaç tane şeyim oldu? 4694. 10.000'i bu araba almış. Ay, hatta 8.000 almıştım arkadaşlar. 10.000 tane biriktirip. Şimdi onları biriktireceğim arkadaşlar. Çok iyi gol attık. Ben izlemeyi de seviyorum arkadaşlar. Daha bakayım. Tamam. Abi nasıl geçtim? Ah, araba ağırmış ha. Tamam. Tamam, oha. Nasıl yaptım lan ben o hareketi? Neyse arkadaşlar, yapmak önemli değil. Böyle atmak önemli. Buralara geçmek de arkadaşlar önemli de. Ama karışıyor arkadaşlar burası. Kırmızı takımı bırakmıyor ki. Abi dondurun, niye donduruyorsun? Bu şeylerin var ya. Allah. Ama arkadaşlar bunlar beni hep donduruyor bu adam. Ha. Arkamdaki adam donduruyor. Abi ölmedi mi lan o? Neyse, karışık. Tamam. Arkadaşlar şimdi durduruyorum videoyu. Şimdi başladık arkadaşlar. Ultra kill aldım ben. Ha. O araba sandığımdan da zaten. Arkadaşlar.
Sandığımda ender kalacağız. Donduruyorlar. Gol atacağız. Hızlanalım. Şimdi kaleciye atalım. Kaleci hadi hadi. Ama buraya gelmeyin. Arkadaşlar gelmeyin diyorum. Olmuyor ya. Tamam. İyi ben. Lan oğlum bu şey arkadaşlar burası bazen böyle karışık oluyor. Ah. Lan abi ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şuna da verelim diyorum. Zaten kazanacağız. Acımıyor arkadaşlar. Aa, win aldık. Arkadaşlar videoyu doldurdum dedim çünkü çoğu yani banlanıyor arkadaşlar. YouTube telif atıyor. Bakalım 4800 arkadaşlar en iyisi bilsinler. Elektrik roketi alacağım. Evet arkadaşlar. Çok güzel satıyoruz. Bakalım kupa değil. Kill aldım. O bayağı bir ağır arabayı almış. En korktuğum arabaya. Çünkü arkadaşlar sert de adam ha. Elektrik roketi. Elektrik roketi işe yarıyor. Abi kalkan niye kırılmıyor? Abi. Ben yanlış yere atıyorum sizin. Anlam.
Gol. Gol attım arkadaşlar. Bakın. Baştan sona izleyin arkadaşlar. Tam da atacakken. Arkadaşlar YouTube değil. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Mermileri ağır diyor. Abi sakın sakın atma. Ben senin atman için teşekkürler. Arkadaş. İçlerinden geçiyoruz arkadaşlar. Ben de bazen içlerinden yine. Ben gol attım. Arkadaşlar şimdi yeniden başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bastım. Çünkü babam uyuyor. Turboya bastık da daha da kaç kere basıyorum abi. Arkadaşlar ya sessiz oldum. Çok pardon. Şimdi golü atamadılar. Takım arkadaşım kurtardı.
Tamam, izleyelim şimdi. Tamam arkadaşlar, şimdi yeniden başlıyoruz. Demek ki ben arkadaşlar bu attı galiba arkadaşlar. Heh, ultra kill aldık. Şimdi o kurtardı. Arkadaşlar, buralarda biraz sıkıntı yaşıyorum. Ha, evet, o düşman değil. Aa, bizde var. Ha. Yani oğlum, biz nereye yaptık? Allah, kendi kalemize gol attık arkadaşlar yanlışlıkla. Ben bazen şöyle oynuyorum. Futbolda iyiyim de. Kendi kaleme atmıyorum da ama burası karışık. Arkadaşlar. Çünkü kafamı karıştırıyorlar. Oyuncular kafamı karıştırmıyorlar. İşte bu gol. Ben de gol atıyorum hep arkadaşlar. Tırpaya bas bebeğim gibi. Win aldık. Güzel. Arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar şimdi.
Ha, bana niye atıyorlar? Topu kurtarmaya gidiyordu. Gol. Tamam. İki kişi artık en azından sertler ya. Tamam, gol attı arkadaşlar. Canım çok azdı. Arkadaş niye kaçıyorlar? Bombalardan kaçıyorlar arkadaşlar. Gol attık ya. Gol. Ay ben orada durdum yanlış. Ultra kill. Bu araba güzel bir araba. 6 tane gol atmışız. Arkadaşlar. Ama like videoyu sevmiyorlar birçok şey. Arkadaşlar onun için kapatıyorum. Lan yiyeyim bakıyor. İçlerinden geçtim. Abi bazen böyle kaza oluyor ya. Şunları oyalamak istiyorum. Çünkü oyalamayacağım. Olmuyor yani. Çok iyi bir zaten. Lan abi ne oluyor? Tamam.
Ah, sertler arabalar abi. Oğlum ne sert tövbe. Tamam. İkinci mermi de öldü. Bomba da yalnız. İkinci günde de ölüyorlar ha. Arkadaşlar bu uzun bir video oldu. Neyse. Vallahi 20 dakikalarda olsun diyorum arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için. Ama tabii çok saatler değil. Derslerim de var. Chill. İlk başta golü. Çok güzel. Oo. Fena just. Fantasy. Ah. Uf, fena attım abi. Buradan yine arkadaşlar göstereyim.
Lan oğlum kendi kız. Allah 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 Allah. Oğlum son mermide öldü. Tamam. 5 gol attık. Arabanın da altından ya. Ah, çok ağır yaralandım ya. Arkadaşlar Trendyol şeylerinden nefret ediyorum. Hemen kapatayım. Ah. Lan oğlum, ha bombayı bana mı atıyorsunuz? Lan tövbe. Arkadaşlar şunu alıyorum da bilerek çok korunaklıyım. İlla yanınıza mı geleceğim oğlum? Tövbe. Şu kaleci ah. Çok ağırlar gerçekten de. Ben sersemledim. Şunu alacağım abi. Koruna alacağım. Hadi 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 hadi. Lan oğlum illa yanımdan geleceğiz lan tövbe. Geçiyorum. Nice. Yeni oynadık arkadaşlar. Allah da hasar vermişiz. 11.732 11 kill almışız. 3 gol atmışız. 9670 skormuş. Tamam abi bakalım. 3035 olduk. Bu son turum arkadaşlar. 30 dakika yakın yapıyorum sizin için. Hemen de gol atıyoruz abi. Kalenin içine gidiyor.
Öf. İlla sizin yanınıza mı geleceğim lan ben? İlla sizin yanınıza mı geleceğim oğlum ben? Hı. Uçmaya mı geleceğim illa? Tamam. İkinci mermi de düşürdü. Arkadaşlar, ben sizden ufacık bir şey abone ol istiyorum arkadaşlar. Yani çok da bir şey değil. Çok da bir şey değil arkadaşlar. Çok da değil. İlla yanınıza mı geleceğim oğlum ya? Tövbe. Şimdi gol attı adam. Aferin. Aferin, çok büyük bir... Aferin be. Biz gol atmış oluyoruz. Çünkü biz mi illa yanında geleceğiz? Sizin için böyle çok videolar çekiyorum arkadaşlar. Siz de emeğimi uğraşıyorum. Mobilyamdan çekmiş olabilirim ama uğraşmak gerekiyor arkadaşlar. Derslerim de çok ve sizin için videolar da çekiyorum. Ben yedim abi. Abi. Böyle bir şey görmüyorum. Bak acımasız da geçiyorlar abi. Neyse biz de geçiyoruz acımasız. Ultra kill. Yani kendime bile zarar veriyorum lan. Kendime bile. Ultra kill. Ah. Çok canım düştü. Aşırı. Böyle loot yaparım. Allah sizin yanınıza yaptım.
Tamam, ben bile uçtum lan. Ah. 100.000. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar çok uğraşıyorum gerçekten de. Bak ben dersim varken size video çekiyorum. Bir şeyler yapıyorum. Ben de bari ben emeğime saygılı olun ya. Saygılı oluyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Şimdi dükkandan da bir şey alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi video bitti.